Gel, bende lazer silahı var.
Gel.
O ses de be.
Aa! Aa! Orospu çocuğu!
Çocuğu.
Oh! Anneni sikeyim.
Nasıl siktiğim çocuğu be?
Oh!
Uyarı! Bu videoda çok fazla zaman ve emek harcanmıştır. Sizleri eğlendirmek için çaba sarf ediyoruz. Yapmanız gereken tek şey sağ alt taraftan videoyu beğenmeniz. İnşallah beğenen herkesin milyonlarca doları olur. Amin.
Nova Prospekt'ten hepinize selamlar. Ben Nova Prospekt'ten Overlord. Yani Can Yavuz.
Ben de Nova Prospekt'ten Panzer. Yani Berk Karataş.
Arkadaşlar, yoldaşlar, takipçiler ya da kısacası Nova Prospekt ailemiz. Bir önceki bölüm tamı tamına dört bin beğeniden fazla beğeni aldı. Belki de şu an beş bin beğeni olmuştur. Bakmadım açıkçası. Ama tek bildiğim şey sizin hoşunuza gitti. Ve dediğim gibi üç bin beğeniden sonra devam edecektik. Sözümüzde duruyoruz. Biz korkmaya hazırız. Peki siz bizi izlemeye hazır mısınız? Berk Karataş, başlayalım mı?
Haydi başlayalım. Lan bu ne?
Lan! Berk!
Aa, Can! Can yardım!
Yol, gel. Gel gel yol burada gel.
Gel geliyorum.
Gel.
Can neredesin? Gel.
O ses ne?
Can bir şey ölmüş. Zombi. An ananı sikim yaşıyor mu?
Aa! Aa!
Aa, kesin yaşıyor bunlar. Aa! Bu Aa! Lan kafayı yiyecek orospu çocuğu.
Benim
Vur şunu yengeci vur. Lan arkanda vur şu çingeni ya. Ha.
Of! Oğlum Asimov'la efsane oynuyorum. Sen de görünüyor musun Asimov?
Yok bende görünmez Asimov.
Lan siktir et.
Gel. Duvar, duvarlarda yazıyor.
Beyler sevgili ne yazıyor?
Bak I love Panzer diyor.
Diyor sevgililer gününüz kutlu olsun. Berk.
Can bak senle ben.
Aynen Berk.
<laughs> Can gel.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Aa, annene sikeyim. Ay kımıldandı orospu çocuğu.
Mega silah açtı işte.
Iy, çok iğrenç lan. Gel gel gel. Bacana bak bacana.
Uzaklaş.
Lan!
Yani bu görünüyor değil mi sende?
Tabanca olarak gözüküyor ama.
Ateş ettim bak, görünüyor mu?
Tabanca olarak gözüküyor. Lan gel gel oğlum manyak mısın ya?
Bunlar Bunlar var mıydı sende? Lan!
Dur.
Bu ses ne?
Dur.
Ne oldu?
Burası neresi? Gel bir.
Geliyorum, sus bir. Bekle.
Se- nefes sesini duyuyor musun?
Nerede bunlar?
<laughs>
Bas bakayım şuna. Basamıyorum.
Basıyorum. Basamadım. Aa gel buradan.
Geliyorum.
Ananı sikeyim çok hapı. Bağırma şimdi. Bağır falan çarpar ışın kılıcı.
Ana!
Öldü şunu. <laughs> Kendisi öldü.
<laughs> Işık kılıcıyla geçtim.
<laughs> Kapı kapandı. Açılıyor mu? Ha oh.
Hadi önden sen git.
Ne yapıyoruz burada?
Silahımı değiştireceğim dur, yoksa seni öldüreceğim yanlışlıkla.
Aa.
Tamam.
Aşağı indi, aşağı indi.
Lan!
Aşağıda şartel var.
Bu ne? Tamam bunu alacağım. Aa!
Korktum, dur, aşağı indim, korktum yanlışlıkla.
Şunları kırayım.
Aa, bak Rusça no prospekt yazıyor.
Oha! Nova'nın logosu yine her zaman.
Aynen.
Abi çok iyiyiz. Her yerde logomuz var.
<laughs> Aynen, şarteli çek. Lan!
Lan!
Aa, nur efekti geldi, gözüm aydınlandı.
Dur.
Mutlu oldum, dur.
Ne?
Gel bir.
Silah seçiyorum. Tamam.
Lan gel.
Geldim.
Yukarı çıkıyorum. Ya ama bakayım açtı girişi, niye kapandı burası?
Ne bileyim. Aa. Biz böyle geldik değil mi?
Ha dur bakayım. Düğmeye bas.
Git. Aa.
Ha yukarıdan şey iniyor. Değnek.
<laughs> Yok mal, bu tekerlekli asansör.
<laughs> Aynen, karşıya karşıya geçmeye yarayan çubuk.
Çıkın önümden.
Can gel gidelim.
Önden sen git, korkuyorum.
Gel. Ananı sikeyim. Gel, duydu mu?
Bu ses ne?
Sol, solda bir şey var, dur. Aa, ananı sikeyim, cin var içeride, içeride cin var, sen gir.
Açıyorum. Sen sen gir önce, ben korkuyorum.
Yana, yanına gel.
Gir gir gir.
Cin vardı içeride. İşkence etmişler bu herife.
Anasını sikmiş orospu çocuğu.
Aa, Magnum buldum. Magnum'a pompalı tabancam oldu.
Gel gel, bende lazer silahı var.
Gel.
O ses ne be?
Aa! Aa! Orospu çocuğu.
Çocuğu.
Oh! Ananı sikeyim.
Nasıl siktiğim çocuğu be?
Oh! Ananı sikeyim dur.
Siktir orospu çocuğu. Aç kapıyı.
Oh! Hiç beklemiyordum lan. Ananı sikeyim, gel.
Hadi.
Şunları kır. Gel. Yukarı değneğe çıkalım.
Benim Nova'nın logosu var be.
Can no prospect.
Ananı sikeyim, duvarda kan var. Ne gerek bu be?
Nerede? Ya gel şuraya. Beni korkutuyorsun.
Ee, şurada kesin bir şey çıkacak.
Gel. Dur. Dur, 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 dur.
Git bakayım.
Açıyorum, açıyorum, açtım. Boşluk var, girmiyorum içeri. Ne yapsa gireyim mi?
Dala gir.
Da daldım.
Yok.
Lan.
Gel aa.
Bir dakika, buraya gelmişik biz.
Buradan. Hatırlıyor musun burayı?
Kesin asansör açıldı. Aynen. Can gel.
Geliyorum. Gazla bakayım. Ver.
Açı şey yaptım Can.
Helal.
Can ne yapacağız?
Hakkını helal et.
Can hakkım helali hak olsun.
Ya niye gitmiyor bu?
Çalışmıyor. Amma okudum, ödümü koparttın, yerime tüterim senin yüzünden.
Ya niye gitmiyor bu? Niye?
Ne bileyim.
Tuzağa mı düştük lan? Bakayım.
Yok be. Altta boşluk var mı?
Üst kata çıkacak. Üste çıkacak, alta değil.
O zaman e niye gitmiyor?
Çıktım ben, yukarıdayım.
Ha.
Gel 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 gel.
Nereye çıktın?
Yukarıdayım lan, en üstteyim.
Geliyorum. Bug oldu neyse. Neredesin?
Arkandayım.
Gel.
Gel gel.
Aa solda bir kapı var.
Bir dakika, şurası açılıyor mu? Açılmıyor.
Gel, şu soldaki yer ne?
Kırıyorum.
Gir.
Dalıyorum.
Gel. Girmiyor mu?
Dalınmıyormuş. Dalınmıyor, yok gel.
Hadi. <gasps> Ay e, çok hiç sevmiyorum ben böyle elleri ya.
Çek kılıcını çek.
Tek
Onun elektrik santrali varsa sende kırmızı çubuk var amına koyayım.
Kılıcı mı alayım?
Al kılıcı al.
Nasıl siktim, bekle, almaya çalışıyorum. Dur bekle.
Çek çubuğu.
Anasını siktim şimdi.
Gel.
Darth Vader'ım ben, geliyorum.
Bak sen de aynısını yapıyorsun onunla. Sen yukarı çarparak yapıyorsun. <laughs> Ananı sikeyim.
Canımı yükseltiyorum, bekle.
Aa.
Ya. Tedavi oldum.
Aa, can tamir oldun ya.
Hadi.
Gel kapıları deneyeyim. Oğlum amına koyayım S D'de zombi var lan. Lan bu ne? Elektrik çarpıyor.
Seni mi?
Ha yapma gel. Gel. Gel sağ tarafa gel.
Bekle bekle. Geliyorum dur.
K, K gerekiyor.
Bırakıyorum bu silah, çok güçlü.
Bırak, çok tehlikeli o.
Seni öldürecek yanlışlıkla şimdi.
Oğlum adamın kolunu bacağını gövdesini kesip atmışlar buraya lan.
Neresin lan? Geldim.
Şey ortadaki santrale gel.
Kırılmıyor bunlar. Buradan gidilmiyor. Gel gel gel.
Aç.
Niye açılmıyor?
Anahtar gerekiyor, anahtar bul. Can!
Bunu nereye sokacağız? Sağ mı sol mu? Önce şuraya sokayım.
<laughs> Sağa sok.
Al sok oğlum gel. Gel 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 gir.
Gir. Gel. Ananı sikeyim çok karanlık. Gel.
Ay.
Lan ne lan? Sıt.
Berk gel gel. Gel bir şey vereceğim sana. Hazır mısın?
Evet.
Al. Hadi bu. Arkanda.
Aa. Can tamir oldum.
Tamam hadi. Hadi.
Bak sana da ben de geri verdim hediye. Ananı sikeyim. <laughs> Bomba koymuşlar.
<laughs>
Aa, ananı sikeyim Can. Işığı kapat, ışığı kapat, şuraya bak.
Hani? Anneni sikim, bu ne korkunç. Giriyorum.
Kısa.
Gir. Lan gir içeri.
Ananı sikeyim.
Ananı aa!
Ödüllü.
Bu çocuğu.
Aa, yardım Magnum.
Adamı adam vücudu Doberman kulübesine koymuşlar lan.
Manyak ölüm yazıyor bak, ölüm yazıyor. Dead dead. Ölüm. Gel.
Gir gir git git.
Oğlum cinli cinli yer var burada.
Berk sağdan gir, sağdan gir.
Bak Ceylan. Lan elektrik çarpıyor. Şey güzel yer ha.
Ha, şambiyerin üzerine bas.
Aa, bir şey var burada. Bu ne?
Anahtar al.
Aldım.
Hadi git. Gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Bir dakika şimdi yolu çözeceğiz. Gel.
Yürü.
Hii, ananı sikeyim.
O ne?
Ananı avradını sikeyim.
Ne sikim oğlum, bu oyuncu cinli atmosfere döndü. Cin, Azazil, şeytan, iblis, Diablo.
Aa gel gel. Bak başa döndük gel. Zıpla eğil zıpla.
Yaptım.
Bu sefer şeye sokacağız anahtarı. Sol tarafa gel.
Sol mu en üst mü? Şey en ön mü?
Sol sol gel. Bura.
Bana şey çıkarsana biraz. İlk yardım yemeği.
Hı.
Soktum.
Ananı sikeyim, bomba çıkardın aşkım. Al.
Dur yem. Gel. Aa sweet.
Al sen de giy.
Can moralim arttı gel.
Hadi al.
Can girdim.
Ege dur.
Aa! Aa! Aa!
Ananı siktim bu çocuğu.
Ananı siktiğimi kancı. Nefesimi kesti orospu. Hapşırmış gibi oldum. Kalbim durdu bir an.
Ege silahın charge yönünü değiştiriyor. Gir.
Giydim gel. Şey yedim içtim bir şey oldu işte gel. Korkuyorum.
Ananı sikeyim, yere kusmuş orospu çocuğu.
Ulan kolumun kancı ödüm koptu be.
Gel buraya, kapı var salak gel.
Görmedim bile, gözlerim gitti benim dur.
Gir içeri.
Ya bir sürü vali var burada.
Bu ne amına koyayım şey gibi ya. P T T'nin kargo binası gibi. Hadi geri dön geri.
<laughs> Çık şuradan ya.
Şunları kırayım.
Bu kırılmıyor.
Gir kapıdan gir. Gel gel gel. Ha aynı kapı gel.
Bak kargo mekanı orası. Bu ne lan? Lan ne oldu?
Gel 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 Berk gel.
Anneni sikeyim. Oğlum ışığı kapatınca çok korkunç gözüküyor burası.
Biliyorum gir. Dur git tamam git.
Gel.
Ananı sikim, adamı sürüklemişler, duvarda kan var.
Ananı sikeyim bir dakika. Lan bu şey.
Ne?
Ya hastanenin ilk, ilk tarafı. O giremediğimiz sol taraf.
Yo.
Evet işte.
Bak aynı yer işte.
Ee.
Ha buranın kırılması lazım, geri çekil.
O zaman
Bekle, çok güçlü bir şey atacağım oraya.
ya da şurada geri, arkada bir yer bulacaktık dur. Ne yaptım bakayım oyun bir saniye don, dondu.
Bu ne amına? Ulan gemisi çıkarttım.
Dur.
Beş hadi gel.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Kapının arkasındayım.
Girdim.
Gel.
Gel. Düğmeyi aç.
Gel atla.
Lan. Ha. Asansörlerde bug var herhalde bu map'te ha. Aşağı mı yukarı mı iniyoruz?
Bakıyorum.
<laughs> Kurtulmak üzereyiz.
Bitti yani.
Akat yok yani. Binelim bakayım, hadi çıkalım.
Çık, diyelim çıktık bindik.
Gel. Bakayım. Gel diyor.
Finally.
Bir dakika dur. Bakayım. Thanks for playing, teleporting to spawn. En başa spawnlanıyorsunuz ya.
Öldüm amına koyayım.
Oo!
Aa!
Oha!
Ha siktir disco.
Ananı sikeyim. Gel gel Berk. Dur bekle.
Dur. Ne nasıl geldim oraya ben? Ha, aa burasıymış lan.
Bir dakika dur. Adamların bacağına bak.
<laughs>
<laughs> Annesine konuşuyor, şuna bak.
Aa, bakayım. <laughs> Aa cine bak.
Arkadaşlar Nova Prospekt'ten bugünlük Berk.
Can gel diz az dans edelim.
Bekle dur.
Lan müzik at.
Bekle buraya gel.
Ha.
Nova Prospekt'ten bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Nova Prospekt ile kalın. Hoşça kalın.